Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzda en son Anadolu Selçuklu Devleti'ni konuşmuştuk. Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı olan ve Osmanlı'ya giriş konusu olan, aslında ön giriş olan İkinci Beylikler döneminden bahsedeceğiz birlikte. Şimdi bu İkinci Beylikler dönemi çok uzun bir beylik dönem değil. Onun için çok kısa bir video olacak bu yine aynı şekilde. Selçuklu'dan sonra ortaya çıkan beylikler nerelerde, isimleri ne, özellikleri ne kısmını konuşacağız. Bir de o Anadolu sürecindeki önemli bazı bilgileri paylaşacağız sizinle. Ve ondan sonra da Osmanlı'ya girmeden önce konuyu bitirmiş olacağız. Onun için bundan sonraki videomuzda aslında Osmanlı kuruluşa giriş hikayesine başlıyoruz. Bu da otomatikman yepyeni bir ünitenin başlaması demek ki Osmanlı biraz uzun olan bir ünite olduğu için birazcık yorucu bir ünite olacak bizim için. Yani onların videoları bu kadar kısa olmayacak. Bunlar bildiğiniz çerez videoları olacak. 5 dakikalık, 10 dakikalık, maksimum 15 dakikalık videolardan bahsediyoruz yani. Şimdi ikinci Beylikler dönemi için ilk önce bir şundan başlayalım. Anadolu tarihi aslında şöyle ilerliyor. Bir onu göstereyim hemen ilk önce size. Bir saniye, önceye gelmem lazım. Daha önce konuştuk ama ben yine vurgulamak istiyorum. Anadolu tarihi aslında şöyle başlıyor. Şimdi birinci Beylikler dönemi. Biz bundan bahsettik. Sonra Türkiye Selçuklu Devleti. Bundan bahsettik. Şimdi üçüncü olarak ikinci Beylikler dönemi vurgusu yapacağız. Bundan sonra da Osmanlı Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti, yani İnkılap tarihiyle konu devam edecek zaten. O konular biraz fazla ağır olduğu için ve bütün dönemi kapsadığı için orası artık bizim harbiden böyle fazla efor sarf etmemiz gereken konulardan olacak. Şimdi ikinci beylikler için şununla başlayalım. Bu bir harita ki bu seneki Milli Eğitim haritası. Özellikle değiştirdikleri için ben de kitabımdaki haritayı değiştirme ihtiyacı hissettim. Ve bu haritanın şöyle bir özelliği var. Tarihsel olarak böyle dar bir aralık alınmış. Bu sefer geniş bir aralık alınmamış. Çünkü o yüzden bazı bahsettiğim beyliklerin ismini haritada çok fazla göremeyeceksiniz. Ama görselde bence oturması çok önemli. O yüzden de özellikle teker teker görselde göstererek ilerleyeceğim ki sorun yaşamayalım. Şimdi hemen bir kalemimi aktif edip başlamak istiyorum. Şöyle enteresan bir renkle başlayalım. Hikaye şu. İkinci Beylikler dönemi Anadolu Selçuklu Devleti'nin Köse Savaşı'ndan sonra yıkılış sürecine girmesiyle Anadolu coğrafyasının Moğol hakimiyetine girmesiyle başlayan dönem. Neden? Çünkü Moğollar, İlhanlı Moğolları dediğimiz devlet yani Selçukluların yeniden güçlenmesini ve yeniden bir çatı altında devleti toparlamasını istemedikleri için bütün beylere yeniden topraklarını vererek bağımsızlıklarını ilan ettiriyorlar. Siyasi birlik tamamen bozulsun, otorite bozulsun. Böylece hikaye daha Moğollar açısından iyi devam etsin. Anadolu'ya daha rahat hükmedebilsinler kafasıyla hareket ediyorlar. Şimdi o yüzden de bu beylikler aslında İlhanlı Moğollarına bağlı olarak kurulmuş olan bir nevi feodal beylikler olarak bilinen beyliklerdir.
Şimdi biz bu beyliklerde böyle önemli vurgular yapacağımız için nerelerde kuruldu, ne iş yapıyor hikayesinden bahsedeceğiz daha çok. Şimdi mesela Anadolu'daki konuşacağımız ilk beylik Karesioğulları. Bu Karesioğulları Balıkesir, Bandırma, Çanakkale çevresinde kurulmuş. Şimdi bakarsanız şurada göreceksiniz. Burası Karesioğulları'nın olduğu nokta. Bir saniye. Şöyle çizebiliyor muyum? Evet. Teker teker çizerek ilerlemekten yanayım. Niye diyeceksiniz? Çünkü eğer öyle olursa bizim için iş daha kolay olacak göstermek anlamında, o yüzden. Şimdi geldim ikincisine. İkinci beyliğimiz Saruhanoğulları Beyliği. Şimdi Saruhanoğulları Beyliği'ne bakarsanız şurada, şu bölgede varlığını sürdürüyor. Beylik Manisa çevresinde kurulmuş denizci bir beylik. Çok küçük bir coğrafyaya hakim olmuş. O dönemdeki Manisa'nın adı Saruhan bu sırada. O yüzden Osmanlı döneminde de aynı isimle devam edecek. Ve bu beylik yine denizci beylik olmasından ötürü önemli. Sonra bakıyoruz üçüncü beyliğimize. Hemen yine bir kalem değiştirerek devam ediyorum. Aydınoğulları, Aydın çevresinde İzmir ve Aydın bölgesinde kurulmuş olan beyliklerden bir tanesi. Yine denizci bir beylik olma özelliği taşıyor. Bu yüzden de önemli. Bölgede aktif olarak varlığını sürdürmüş bir beylik olarak karşımıza çıkıyor. Sonra dördüncüsü Menteşeoğulları. O da Muğla çevresinde, bakın şu bölgede bulunuyor. Bu Muğla çevresi dediğimizi şeyle bağlayabilirsiniz adından aslında. Hani coğrafyada bir Menteşe bölgesi vardır, önemlidir. Özellikle şey anlamında, iklimsel anlamda çok fazla vurgulanır. Onunla bağlayabilirsiniz. Menteşe bölgesi, Menteşeoğulları, Muğla çevresi olarak bağlanabilir. Devam ediyorum. Sonraki beyliğimiz ise şeyle bağlayayım ben bunu yine. Coğrafya bilgisiyle bağlayayım. Şimdi bu dönemde şey çevresi, Antalya çevresi. Ama aslında şöyle bağlasak daha doğru olur. Hani iki tane plato var ya Akdeniz tarafında, Teke ve Taşeli platosu. Aslında bu Teke platosu coğrafyasında Antalya'yı da içine alan bir beylik. O yüzden beylik aslında şey hani bölgeye ismini de vermiş. Teke platosu adını da vermiş. Kısa bir süre yaşamış zaten. Ondan sonra egemenlik alanı bayağı bir daraltmış. Çünkü Hamitoğulları o bölgede hakimiyet kurmuş. O yüzden hemen üst tarafındaki Hamitoğulları'yla devam etmek istiyorum. Bu Hamitoğulları Beyliği'nin hikayesi ise şu. Bunlar aslında Isparta'da kuruluyorlar. Ama sonra Antalya'nın bir kısmını almayı başarıyorlar. Şu bölgeyi göstereyim, şöyle çizeyim. Şu bölgeyi almayı başarıyorlar. O yüzden de sonradan denizcilik işiyle devam ettirecekler hayatlarını. Bu yüzden önemli. Sonra devam ediyorum. Sonraki beyliğimize. Hemen devamında ise şöyle bir beylik göreceğiz. Beylik ilk aşamada böyle ama sonrasında değişecek. O yüzden onu sona atıp sonrakine ilerleyeceğim. Konuşacağım beylik Ramazanoğulları Beyliği.
İçinde şöyle farklı bir renk bulayım hemen. Şimdi bu Ramazanoğulları Beyliği ise Adana çevresinde varlığını sürdürüyor. Şimdi onun için fark ettiyseniz şöyle bir durum söz konusu. Bunlar denizci beylikleri olarak ön plana çıkmış beylikler. Ve fark ettiyseniz Akdeniz ve Antalya çevresini gösterdim. Şimdi yine denizci beyliklerden devam edip üst tarafa yani Karadeniz'e çıkacağım. Şimdi Karadeniz bölgesine baktığımızda ise ne görüyoruz? İlk önce bir şeyden bahsedeceğim. Candaroğullarından bahsedeceğim. Şimdi bu Candaroğulları Sinop, Kastamonu, Amasra çevresinde kurulmuş. Ve beylik belli bir süre Canikoğulları ile yakın ama sonrasında Canikoğulları'nı ele geçirip o bölgeye de hakim olmuş. O yüzden bir Canikoğulları devam edersek Candaroğulları Kastamonu, Sinop çevresinde varlığını sürdürürken bu Canikoğulları dediğimiz beylik şurada Samsun çevresinde varlığını sürdürmüş. Tabii beylik belli bir süre varlığını devam ettirdiği sırada aynı zamanda böyle bir şeyde arada bir küçük beylikle de mücadele etmiş. O yüzden yine burada adı olmayan, daha doğrusu görüntüsü olmayan ama ismi olan bir beylikten bahsedeceğim yine arada. O beylik de hemen şöyle bir farklı renk bulayım size. Şurada Ordu çevresinde kendisini gösteren Taceddinoğulları Beyliği. Bu Taceddinoğulları da çok kısa yaşamış. Sonrasında Canik, sonra da zaten Canik'i Candaroğulları alıyor. Bu bölgenin tamamında Candaroğulları hakim oluyor. Varlığını sürdürmüş. Ordu çevresinde çok küçük bir coğrafyada kısa denizcilik yapan bir beylik olarak kısa tarihiyle karşımıza çıkan bir beylik olmuş. Şimdi bunlar denizcilerdi. Şimdi geldim bir de bunun şey kısmına. Karada yaşayanlar kısmına, yani iç tarafta olanlar kısmına. Şimdi iç tarafta olanlarda ilk önce bir şeyden bahsedeceğim. Dulkadiroğullarından bahsedeceğim. Bakın burada Dulkadiroğulları Maraş Elbistan çevresinde kurulmuş bir beylik. Önemli bir beylik. Özellikle Memlüklere bağlı olarak hayatına uzun bir süre devam etmiş. O yüzden de şey göreceğiz biz aslında biraz böyle. Osmanlı'ya düşman, Osmanlı ile çok yakın durmak istemeyen bir beylik göreceğiz. Bildiğiniz bayağı bir mücadele halinde olmuş. Diğer önemli beylik ise Osmanlı sınırında varlığını gösteren bir beyliğimiz. Kütahya çevresinde yaşayan Germiyanoğulları Beyliği. Bakın burada. Osmanlı ile sınır komşusu olması yüzünden önemli. Onun için karşımıza çok getirecekler. Dulkadir ve Germiyan'ı çok soruyorlar. Pardon. Dulkadir, Germiyan ve Ramazan'ı diyeyim. Daha da Karaman'ı diyeyim. Çok soruyorlar. O yüzden bilmemiz lazım. Germiyan Kütahya çevresinde yine karada kurulmuş bir beylik olarak çıkıyor. Üçüncü Karabeyliğimiz her ne kadar burada biraz aşağı aldığını gösterse de sonrasında o bölgeleri kaybettiği için ona göre açıklama yapacağım. Onun için bir diğer beyliğimiz ise Konya çevresinde varlığını gösteren Karamanoğulları Beyliği. Şimdi özellikle işaretleyeceğim. Hatta böyle çok değişik bir renkle işaretleyeyim ki Şöyle siyahla işaretleyeyim, akılda kalsın. Şöyle göstereyim onu ben size. Üç beylik. Bu üç beyliğin vurgusunu yapacağım az sonra. O yüzden özellikle işaretliyorum farklı renkle. Germiyanoğulları, Karamanoğulları ve Dulkadiroğulları. Şimdi bu üç beylikle alakalı vurgu. Şimdi bize bu zamana kadar birkaç kere sınav sorusu olarak gelen bilgidir bu. O da şu, denizci beylikler hangileridir şeklinde geldi. Şimdi o yüzden biz burada şunu görüyoruz. Denizci beylik dendiğinde Karesioğulları, Hamitoğulları, Teke, Saruhan, Candar, Ramazan, Aydın, Pervane, Menteşe, Taceddin, hatta buraya Cani'yi de eklemek lazım falan bir sürü beylik görüyoruz biz. Şimdi bu beylikleri ezberlemek çok da mantıklı değil. O yüzden ben ters köşe gitmekten yanayım. O yüzden ters köşe gittiğim için şunu vurguluyorum. Şu üç beylik denizci olmayan beylikler. O yüzden Germiyan, Karaman ve Dulkadir'i bilmek zorundasın. Denizci olmadığı için daha önce 3 kere gelen sınav sorusunda, pardon 4 kere gelen sınav sorusunda karşımıza çıkarılan beylikler. Yani doğru cevap olarak karşımıza çıkan beylikler. O yüzden ne olur unutma. Germiyan Kütahya, Karaman Konya, Dulkadir Maraş çevresinde kurulmuş. Şimdi bunun dışında şunu göreceğiz biz. Şimdi karşımızda bir Osmanoğulları var tabii ki de. Tabii bu Osmanoğulları dediğimiz devlet Söğüt Domaniç merkezli olarak kurulmuş. Şöyle güzelce göstereyim çizerek. Onun için biz ondan uzun uzun bundan sonraki ünitede bahsedeceğiz. Onun için onun çok adını anmıyorum ben. Şimdi diğer beyliklerle devletlerle devam edeceğim. Şimdi doğuya bakarsanız bir de şöyle bir durum göreceksiniz. Şimdi doğu bölgesinde bazı önemli devletler yaşıyor. Hepsinin adı burada yok. O yüzden ben buradan aşağıdan adını vererek vurgulayacağım. Şimdi ilk önce bir klasikle başlayalım. Eretna Devleti. Nerede kurulmuş? İşte Sivas, Kayseri çevresinde. Sonra bu Eretna'yı önemli bir devlet yıkmış. Devletin adı Kadı Burhanettin Ahmet. Bakın şurada adını görüyorsunuz. Eyvah, düzgün çizemedim. Pardon, bir silip yeniden çizeceğim. Bu beyliğimizin, devletimizin özelliği şu. Kadı Burhanettin Eretna'yı yıktıktan sonra aynı coğrafyada varlığını belli bir süre şeye bağlı olarak, Selçuklu'ya ve Moğollara bağlı olarak sürdürmüş. Bu yüzden bilmen lazım. Zaten sonrasında Osmanlı güdümüne girmiş. O yüzden aynı coğrafyayı paylaşmışlar. Devletlerle alakalı doğrudan bir bilgi sorusu gelmiyor. O yüzden adını çok vurgulamıyorum. Sonraki iki beyliğimize, devletimize geçersek, ilk önce bir şey göreceğiz burada. Karakoyunları göreceğiz. Şu Karakoyunların yerini gösteriyorum size. Erzurum ama aynı zamanda Irak, Musul çevresinde varlığını sürdüren bir devlet kendisi. Sonra bir de Osmanlı'yı en çok uğraştıranlardan birisi olarak karşımıza çıkan bir diğer beyliği göreceğiz. O da Akkoyunlar olarak bilinen beylik. Akkoyunlar devlet pardon. Akkoyunlar da bakın burada. Şimdi hikaye şu.
Şu koyu renkle işaretlediklerimi özellikle vurgulayacağım. Bilmeniz gereken nokta şöyle göstereyim hemen yine renkli bir şey kullanarak. Şöyle işaretliyorum. Eretna, Akkoyun ve Karakoyun ve Kadı Burhanettin Ahmet. Şimdi bunlar devletler, beylik değiller. O yüzden de Osmanlı'nın şöyle bir politikası var. Osmanlı bu dönemde çok küçük bir aşiret aslında. Bir beylik bile olmayı başaramamış bir düzende. Şimdi o yüzden de Osmanlı hep batıya ilerlemeyi tercih etmiş. Neden? Çünkü batıda bir Bizans var. Bizans kendi içinde ciddi karışıklıklarda. O yüzden demiş ki kendi kendine mantıklı olan Bizans, çünkü doğuya gidersen bu devletler çok güçlü, beni yok ederler diye düşünmüş. O yüzden Osmanlı yükselmeye kadar asla doğuya ilerlemiyor. Bu devletlerin güçlü olmasından ve onlarla aşık atamayacak durumda olduğunu bilmesinden ötürü. O yüzden de bu devletler karşımıza bu noktada gelebiliyor. Şimdi Akkoyunlar deyince bilmemiz gereken bir iki önemli nokta var ama. Nedir o noktalar? Ondan bahsedeyim hemen. Şimdi bir, Akkoyunlu Devleti Karayülük Osman tarafından kurulan, en parlak dönemini ise Uzun Hasan'ın yaşattığı bir devlet. Devlet Anadolu'ya mezar kültürünü getiren devlet, balbal kültürünü, ama aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren ilk devlettir ve bu bilgi daha önce sınav sorusu olarak getirilmiştir karşımıza. O yüzden bilmemiz lazım. Şimdi bunun dışında konuşacağımız başka ne var? Hemen onları vurgulayalım ve sonra konumuzu bitirelim. Şimdi ikinci beyliklerde böyle belli başlı şeyler var, bilgiler var, klasik bilgiler. Mesela bir, Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisidir diye soruyorlar. Karesioğulları'nı bu noktada bilmeniz lazım. Sonra iki, ikinci beyliğimizi şöyle yapmıyorum, çok ayrıntıya girmemeye çalışıyorum. Şöyle vurgulayayım. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik hangisidir diye soruyorlar. Karamanoğulları olarak bunu bilmemiz lazım. Karamanoğulları dendiğinde birkaç önemli vurgu var burada. Şimdi bu Karamanoğulları beyliğinin başında ünlü bir adam var. Karamanoğlu Mehmet Bey. Bu Karamanoğlu Mehmet Bey bir gün bir kanun çıkartıyor. Bundan sonra dergahta, bergahta, meydanda Türkçe konuşulacaktır diye. Ve bu kanunu hayata geçirdiği için şöyle bir özellik taşıyor Karamanoğulları. Anadolu coğrafyasında resmi dil Türkçeden ilk beylik ya da ilk devlet olarak geçiyor. Hatta bu şu anda dil bayramı olarak kutlanıyor. Bu yüzden bilmen lazım. Sonra bilmemiz gereken üçüncü beyliğimiz ise Osmanlı'ya en son katılan beylik hangisidir sorusuna cevap olan beylik Ramazanoğulları. O yüzden bir vurguyu yeniden yapayım. İlk katılan Karesi, en çok uğraştıran Karaman, son katılan Ramazan. Bunlar önemli vurgular. Bu yüzden bilmeniz lazım. Şimdi baktığınızda bunun dışındaki bilgiler Ne olur ne olmaz testlerde karşınıza gelir, bazı AYT kitapları fazla ayrıntı veriyor. O ayrıntılarda bulamam diye düşünmeyin. Notunuza bakın ve o nottan bulabilirsiniz düşüncesiyle aktardığım eklemeler. Ama geliyor mu derseniz gelmiyor. Gelmediği için de ben ne vurgulamaktan yanayım ne de sizinle bunu konuşmaktan yanayım. O yüzden aslında ikinci Beylikler dönemi bu kadar. Ben ne olur ne olmaz diye yine bir tarihsel kronoloji haritası koydum. O yüzden ben bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü bundan sonra şey başlıyor, Osmanlı başlıyor bizim için. O yüzden o Osmanlı'yı da bundan sonraki videomuzda vurgulayacağız, anlatacağız uzun uzun. Onun için bugünlük bu kadar diyorum. Ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.